Kapanma yılına denk gelen bir sürede açılmıştı. Yani bin dokuz yüz ellilerde açılmıştı. Onu da dahil edersek yirmi bir tane köy enstitüsü vardı. Köy enstitülerin ilk yıllarındaki öğrencilerinin geldiği kaynak işte değişik yerlerde, ilçe, il, kasabalarda ilkokulu bitirmiş öğrencilerle eğitmenli okulların üçüncü sınıftan mezun olanları alıyordu. Ancak eğitmenli okuldan aldığı üç yıllık okulun mezunlarını iki yıl kendi bünyesinde hazırlık sınıfında okutuyordu. Bir yıl dördüncü sınıf, bir yıl beşinci sınıfta okutarak birinci sınıfa geçiriyordu. Köy enstitülerinin ilk mezunları, demin de abilerimizle tartıştık. İki tane köy enstitüsü mezunu abimiz var. Tartıştık. Kesin olarak açıklanmamakla birlikte ilk yıllarında yoğunlaştırılmış bir eğitime tabi tutulmuş. bin dokuz yüz kırk üç yılında kırkta başladığına göre kırk dört kırk beşte mezun olma vermesi gerekirken kırk üçte mezun verdiğini görüyoruz. İlk öğretmenlerin gittiği yerdeki okulları köylüler yapıyordu. Buna dikkat edin, ileride tekrar buraya değinecek. Okulu salma yoluyla, imece yoluyla köylülere yaptırıyorlardı. Öğretmen, ilk öğretmen iki yıl köyde çalıştıktan sonra Türkiye genelinde bir sorun çıktı. Şöyle bir sorun vardı. bin dokuz yüz kırk beş yılında köylüyü topraklandırma yasası çıkıyor. Köylüyü topraklandırma yasasına köy enstitüsü mezunu öğretmenler de hız veriyor. Gittiği yerlerde köylüleri bu yolda e, bilinçlendiriyordu. Bu da bazılarında rahatsızlık yaratmaya başladı. Toprak sahipleri, zenginler e, ve başka konularda olmak üzere ne yapılıyordu? Köydeki şeyhin, dervişin, ağanın sözü geçmez oldu. Bunlar sıkıntılar yaratmaya başladı. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı bitmişti. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle iki bloklu dünya meydana geldi. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başını çektiği blok, Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği blok. Bunlar dünyanın her yerinde tartışılmaya başlandı. Türkiye'de de tartışıldı. Türkiye'de tartışılırken odağa köy enstitüleri kondu. Köy enstitülerinin köylerde anlattıkları, mezunlarının köylerde anlattıkları konuldu. Ee, biz Batı, özellikle Rusya'nın Kars-Ardahan bölgesinde üs istemesi, tarih okuyan arkadaşlarımız bunları iyi bilir. Üs istemesi, Türkiye'nin Doğu blokundan çok Batı blokuna yaklaşmasını gerektirir. Bu yaklaşma sonucunda öbür tarafın da dayatmalarıyla çok partili siyasi hayata geçilmesi gerekiyor. O yıllarda da Demokrat Parti'nin kuruluş aşamasıydı.
Bu kuruluş aşamasında Demokrat Partisi de köy enstitüsü mezunlarının anlattıkları, köy enstitüsü mezunu öğretmenlerin köydeki uygulamaları ve bugün olduğu gibi iki cephedeki basının sürekli olayı körüklemesi. Okuyanlar çok iyi bilirler. Ee,
Sayın hocam, burada devreye gireceğim. Şimdi basın açıklamasını toparlayabilirseniz bu kısada bir şeydir.
ama benimki basın açıklaması değil, zaten bitireceğim.
Yani kusura yani bir zamanımızı iyi bir şekilde değerlendirelim.
Ne oldu? Köy enstitülerinin giderek işleyişini, işlevini zayıflattı. İsmet İnönü bir köy enstitüsünde bir kız öğrenciyi çağırıyor, diyor ki çantanda ne var diyor. Çocuk açıyor çantasında bir parça ekmek, bir parça köfte ve kitap. Diyor ki ne zaman ülkemde en üsttekiyle en alt kademedeki insanın ekme, çantasında ekmekle köfte, kitabı yan yana görürsem bu ülkenin kalkındığını kabul edeceğim. Böyle demesine rağmen yavaş yavaş onlar da bu konunun şeyinde e, ne yazık ki olumsuz düşünmüştür. bin dokuz yüz kırk iki yılında kurulan Yüksek Köy Enstitüsü bin dokuz yüz kırk yedide kapatıldı. Yüksek Köy Enstitüsü iki yüz otuz bir öğrenci vermişti. Arkasından eğitmen kursları kapatıldı ve köy enstitüleri içinde yavaş yavaş giderek e, radikal tedbirler alınmaya başlandı. Nedir o? E, köy enstitülerine karma eğitime son verildi. Kız öğrenciler toplanarak İzmir'deki e, bir enstitüye aktarıldı. Ve bin dokuz yüz ellide de Demokrat Partisi iktidara gelince köy enstitülerini tamamen kapattı. Köy enstitülerinin açılışıyla kapanışı yılları arasında e, on beş bin dokuz yüz kırk üç erkek, bin üç yüz, bin üç yüz doksan sekiz de bayan mezun etmiştir. Toplam on yedi bin dört yüz otuz bir mezun vermiştir. Ayrıca sağlık memuru yetiştirmiştir. bin beş yüz doksan dokuzda sağlık memuru yetiştirmiştir. Köy enstitüleri kapandıktan sonra Demokrat Partisi kapı, kapanış aşamasında, yani bin dokuz yüz ellide köy enstitülerinin birinci, ikinci, üçüncü sınıfında olanları öğretmen okulu mezunu, dört ve beşinci sınıfta mezun olanları da köy enstitüsü mezunu olarak kabul etti. Ve okullarda giderek yavaş yavaş da bu şekilde dönüştü. Hepinize saygılar sunarım. Bir şey söyleyeceğim. yirmi dört Nisan Hasan Nedim Şahhüseyinoğlu'nun ölüm yıl dönümüdür. Örnekköy'deki bir mezarlıkta onun adına bir anıt dikiliyor. Bir açılışı yapılacak. Akşam kardeşi Şah Hüseyin Şahin bana telefon etti, durumu söyledi. Katılmak isteyen arkadaşlarımızı bekleyeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Hocamıza.